Beltirler, coğrafya, an yerleşim alanları. Beltirler tarih boyunca Güney Sibirya'nın en verimli ve en eski yerleşim havzalarından biri olan Minusinsk bölgesinde yaşamışlardır. Özellikle AbakanVadisi, Taştıp Abakan Nehri çevresi ve ormanlık tayga bölgeleri onların ana yaşam alanlarını oluşturur. Bu coğrafya hem bozkırın geniş açık alanları hem de yoğun ormanların sağladığı koruyuculuk sayesinde Beltirlerin hareket kabiliyetini artırmış ve zengin bir doğal yaşam ortamı sunmuştur. Yerleşim alanları bölgedeki Sagay topluluğuyla sürekli iç içe geçmiş ve bu nedenle iki grup tarih boyunca kimi zaman ayrılmaz biçimde anılmıştır. Etnografik araştırmalar, Beltirlerin çoğunun Sagay köylerinde yaşadığını gösterirken, bazı bilim insanları iki topluluğu aynı kültürel ekosistemin unsurları olarak tanımlamıştır. Bölgenin sert kışları, bol su kaynakları, yüksek dağ geçitleri ve geniş otlakları Beltirlerin günlük yaşamını şekillendirmiştir. Bu doğal koşullar onların hem hayvanlarını otlatmak için mevsimlik göçlere çıkmalarına hem de nehir kenarlarında yarı yerleşik yaşam düzenleri kurmalarına olanak sağlamıştır. Günümüzde Beltir kökenli topluluklar ağırlıklı olarak Hakasya Cumhuriyeti'nin güney ve güneybatı kesimlerinde hayatlarını sürdürmektedir ve geleneksel yaşam biçimlerinin izlerini hala taşımaktadırlar. Beltirlerin kökeni hakkında farklı bilim insanları çeşitli görüşler ileri sürse de hemen tüm araştırmalar ortak bir noktada birleşir. Beltirler Türk halkları arasında çok eski ve köklü bir soy grubunu temsil ederler. Bazı etnograflar Beltirleri tamamen Sagaylarla birleşik bir boy olarak değerlendirirken, Sagay kökenli büyük bilim adamı Profesör Katanov onları Minusinsk Tatarlarının alt gruplarından biri olarak tanımlamıştır. Bu tanım, Beltirlerin yalnızca küçük bir kabile değil, çok daha geniş ve karmaşık bir Türk etnik mozaiğinin önemli bir parçası olduğunu ortaya koyar. Beltirler arasında soy kökeninin Altay Türkleri ile bağlantılı olduğunu belirten aileler de bulunmaktadır. Tarih boyunca bölgedeki farklı Türk toplulukları arasında yoğun bir etkileşim ve karışım yaşandığı için Beltirlerin bünyesinde Kırgız Tuba ve Yenisey hattındaki diğer Türk kabilelerine ait kültürel ve genetik izler de mevcuttur. Bu çok katmanlı ve zengin yapı, Beltirlerin hem kültürel hem de dilsel açıdan çeşitlilik göstermesine yol açmıştır. Bu da onları Güney Sibirya'daki en zengin folklor ve kültürel mirasa sahip Türk topluluklarından biri haline getirmiştir. Günümüzde Beltirlerin nüfusu yaklaşık on iki bini aşmış olsa da tarihsel süreçte çok daha geniş bir coğrafyaya yayıldıkları ve daha büyük bir topluluk oldukları düşünülmektedir. Bu geniş coğrafi yayılım onların farklı çevrelerden etkilenmesini sağlamış ve kültürel zenginliklerini artırmıştır. Dil ve lehçe yapısı. Beltir ağzı Hakas dil ailesi içerisinde özellikle Sagay lehçesine en yakın olan ağızlardan biridir. İki topluluk arasında tarih boyunca süregelen sıkı bağlar, lehçelerin birçok ses özelliğinin ortaklaşmasını sağlamıştır. Bu durum hem dilbilimsel hem de kültürel açıdan Beltir ve Sagay toplumlarının birbirine ne kadar bağlı olduğunu gösterir. Beltir dilinin kendine has bazı belirgin özellikleri vardır. Bunlar arasında eski Türkçe dönemine dayanan çok sayıda arkaik kelimenin hala kullanılması, avcılıkla, doğayla ve ruhlar dünyasıyla ilgili özel bir terminolojinin bulunması yer alır. Ayrıca dilin yumuşak geçişli fonetik yapısı dikkat çeker. Bu, Beltir diline özgü melodik bir ahenk ve akıcılık sağlar. Şarkı söyleme ve destan anlatımı gibi sözlü kültürün önemli parçalarında da bu ritmik tonlama geleneği belirgin biçimde korunmuştur. Sovyetler Birliği döneminde Hakasça standart bir yazı dili olarak kabul edilip geliştirilirken Beltir ağız yazılı metinlerde genellikle geri planda kalmıştır. Ancak özellikle köylerde yaşayan yaşlı kuşaklar arasında Beltir ağzı hala canlı olarak konuşulmakta, efsaneler, masallar ve şarkılar bu özgün ağızla kuşaktan kuşağa aktarılmaktadır. Bu durum Beltir ağzının Sibirya Türk dilleri arasında çok özel ve kıymetli bir yer edinmesini sağlamıştır. Çünkü hem çok eski kelimeleri koruması hem de sözlü gelenekteki ses ahengini ve ritmini canlı tutmasıyla dilbilimsel ve kültürel bir hazine olarak kabul edilir. Yaşam tarzı ve ekonomik faaliyetler. Beltirlerin yaşam biçimi genel olarak Sibirya Türklerinin karakteristik özelliklerini yansıtır. Yarı göçebe, yarı yerleşik bir hayat sürerler. Doğa ile iç içe geçen bu yaşam tarzı mevsimsel hareketlere ve doğal döngülere sıkı sıkıya bağlıdır. Hayvanlarını otlatmak, avlanmak ve balık tutmak gibi faaliyetler mevsimlere göre şekillenir ve topluluğun ekonomik düzenini oluşturur. Beltirlerin geçim kaynakları oldukça çeşitlidir ve bölgenin zengin doğal ortamından faydalanılır. Başlıca ekonomik faaliyetler arasında hayvancılık önemli bir yer tutar. At, sığır ve koyun yetiştiriciliği hem günlük yaşamda hem de ticari anlamda temel gelir kaynaklarıdır. Avcılık ise Beltir ekonomisinde ayrı bir öneme sahiptir. Geyik, samur, tilki ve diğer tayga hayvanları hem besin kaynağı hem de deri ve kürk için avlanır. Balıkçılık özellikle Taştıp ve Abakan nehir havzalarında uzmanlık alanıdır. Bölgenin zengin su kaynakları Beltirlerin beslenme ve ticaretinde önemli bir yer kaplar. Ayrıca ormanlık alanlarda arıcılık da yaygındır. Geleneksel yöntemlerle üretilen bal hem topluluk içinde tüketilir hem de dış ticarette kullanılır. El sanatları da Beltir ekonomisinin önemli bir parçasıdır. Keçe yapımı, deri işçiliği, ok ve yay üretimi, kemik ve boynuzdan alet yapımı gibi zanaatlar hem günlük ihtiyaçları karşılamak hem de kültürel mirası yaşatmak için sürdürülür. Beltirler ahşap oymacılığında da oldukça ustadırlar ve özellikle avcılık malzemeleri üretiminde bu becerilerini ortaya koymuşlardır.
Nehir kültürü ile orman kültürünün iç içe geçmesi, Beltirlerin ekonomik hayatına benzersiz bir karakter katmıştır. Bu birleşim hem doğanın sunduğu kaynakların çeşitliliğini hem de bölgenin coğrafi özelliklerini ekonomik olarak en iyi şekilde değerlendirmelerine olanak sağlamıştır. Kültür ve inanç dünyası. Beltir kültürü, Sibirya Türklerinin eski kamlık ve şamanizm geleneklerini güçlü bir şekilde yaşatır ve bu gelenekler onların günlük yaşamında ve ritüellerinde derin izler bırakmıştır. Bu kültür, doğayla kurulan kutsal bağlar üzerine kuruludur ve çevredeki ağaçlar, ormanlar, nehirler ve su kaynakları sadece doğal varlıklar değil, aynı zamanda kutsal ruhların mekanları olarak görülür. Beltirler bu ruhlara saygı gösterir, onlara adaklar sunar ve yaşamın devamlılığı için onların koruyucu güçlerine inanırlar. Aile büyüklerinin ata ruhlarına adak sunma geleneği, Beltirlerin soy ve toplumsal bağlarını pekiştirir. Ataların ruhları aile ve toplum için koruyucu varlıklar olarak kabul edilir ve onlara sunulan ritüeller hem manevi bir bağ oluşturur hem de toplumsal dayanışmayı güçlendirir. Kamlar yani şamanlar topluluk içinde şifa verme, kehanet yapma ve kötü ruhlara karşı koruyucu ritüeller gerçekleştirme görevlerini üstlenirler. Bu ritüeller hem bireysel hem de toplumsal sağlık ve denge için büyük önem taşır. Beltir kültüründe doğayla manevi bir bağ kurma çok derindir. Hayvan ruhlarını temsil eden mitolojik anlatılar doğadaki canlılarla olan ilişkiyi kutsal bir boyuta taşır. Bu anlatılar nesilden nesile aktarılarak hem kültürel hafızayı canlı tutar hem de doğaya saygı duymayı öğretir. Beltirlerin sözlü edebiyatı son derece zengindir. Destan anlatıcıları hikayelerini anlatırken sadece kelimeleri değil, aynı zamanda melodi ve ritmi kullanırlar. Bu da Beltir ağzının doğal bir ezgi yapısına sahip olmasından kaynaklanır. En bilinen anlatılar arasında av ruhlarını konu alan efsaneler, kahramanlık destanları, doğa olaylarını kişileştiren masallar ve orman koruyucuları, ayık, dağ izi, su kızları gibi mistik varlıklar üzerindeki hikayeler yer alır. Toplumsal yapıda ise Beltirler, sök denilen soy sistemine bağlıdırlar. Her soyun kendine özgü gelenekleri, koruyucu ruhları ve ritüelleri bulunur. Bu yapı toplumun dayanışmasını sağlamlaştırır ve bireylerin toplumsal kimliklerini güçlendirir. Tarihsel gelişim ve Rus etkisi. on yedinci yüzyıldan itibaren Rusların Sibirya'ya doğru yayılması, Beltirlerin yaşam tarzında ve kültürel yapısında derin ve köklü değişimlere neden olmuştur. Bu dönemde Rusların bölgedeki siyasi ve ekonomik etkisi artarken Beltir toplulukları için zorluklar da büyümüştür. Özellikle avcılık alanlarının giderek daralması, onların geleneksel geçim kaynaklarını tehdit etmiş ve doğal yaşamla olan bağlarını zayıflatmıştır. Bunun yanında yeni vergi sistemlerine dahil edilmeleri, ekonomik baskıların artmasına ve yerleşik tarım alanlarına zorlanmalarına yol açmıştır.
Bu dönemde göç yollarının kapanması Beltirlerin mevsimlik göçebe hareketlerini sınırlamış, yaşam biçimlerinin değişmesine neden olmuştur. Bu zorluklar ekonomik faaliyetlerin daralmasına ve kültürel pratiklerin de dönüşmesine yol açmıştır. on dokuzuncu yüzyılın ortalarında ünlü Türkolog ve bilim insanı Radloff, Beltir köylerini ziyaret etmiş, onların destanlarını, ağız özelliklerini ve geleneksel kültürlerini büyük bir titizlikle kayıt altına almıştır. Radloff'un çalışmaları Beltir kültürünün belgelenmesi ve günümüze aktarılması açısından son derece önemli bir kaynak olmuştur. Sovyetler Birliği döneminde ise Beltirler diğer Türk boyları olan Sagay, Kaç ve benzerleriyle birlikte Hakas adı altında resmi olarak birleştirilmiştir. Bu resmi sınıflandırma Beltir kimliğinin devlet kayıtlarında zayıflamasına neden olmuş, ancak halk arasında Beltir bilinci ve kültürel miras hiçbir zaman tamamen yok ol- olmamıştır. Bu dönemde birçok gelenek ve dil unsuru baskı altında kalmış olsa da Beltirler kendi kökenlerini ve kimliklerini koruma çabası içinde olmuşlardır.
Güncel durum. Günümüzde Beltir toplulukları ağırlıklı olarak Rusya'nın Hakasya Cumhuriyeti'nin güney ve güneybatı kesimlerinde yaşamlarını sürdürmektedir. Modern dünyada kimlik bilinci yeniden önem kazanırken Beltir kültürüne ve diline olan ilgi giderek artmaktadır. Bu ilgi çerçevesinde Beltir dilinin korunması için çeşitli lehçe kayıtları yapılmakta ve bu kayıtlar dijital ortamlarda güvence altına alınmaktadır. Ayrıca eski nesillerden aktarılan şarkılar, masallar ve destanlar teknoloji aracılığıyla geniş kitlelere ulaştırılmak üzere dijital platformlara aktarılmaktadır. Etnografik araştırmalar hız kazanmış, Beltirlerin soy dizinleri ve gelenekleri kayıt altına alınmakta, böylece geçmişle bağlar güçlendirilmektedir. Kültürel festivaller ve etkinlikler, Beltir kıyafetleri, müzikleri ve geleneklerinin tanıtılması açısından önemli bir rol oynamaktadır. Bu organizasyonlar hem yerel halkın hem de dışarıdan gelen ziyaretçilerin Beltir kültürünü tanımasını sağlamaktadır. Tüm bu çabalar Beltir adının ve kültürünün yeniden görünür hale gelmesine büyük katkı sağlamaktadır. Resmi olarak Hakas kimliği altında yer alsalar da Beltirler tarihlerini ve miraslarını yaşatma konusunda kararlılıklarını sürdürmekte, kendi özgün kimliklerini koruma gayreti içindedirler. Sonuç olarak Beltirler, Güney Sibirya'nın en eski ve kadim Türk halkları arasında köklü bir tarihe sahip, önemli bir yere sahiptir. Yarı göçebe yaşam biçimleri, geniş orman ve nehir kültürüne dayanan benzersiz yaşam tarzları, Sagaylarla kurdukları sıkı sosyal ve kültürel bağlar ile zengin sözlü mirasları, Beltirleri Türk dünyasının eşsiz ve özel topluluklarından biri haline getirmektedir. Her ne kadar günümüzde Beltir adı resmi belgelerde daha az yer alsa da onların dili, inanışları, gelenekleri ve kültürel hafızası canlılığını korumakta ve kuşaktan kuşağa aktarılmaktadır.
Beltirlerin varlığı, Sibirya'nın derin tarihindeki Türk katmanlarını anlamak isteyenler için vazgeçilmez ve değerli bir köprüdür. Onları tanımak sadece bir halkı değil, aynı zamanda Sibirya'nın zengin kültürel dokusunu ve Türklerin binlerce yıllık yolculuğunu anlamak anlamına gelir. Bu nedenle Beltirlerin kültürünü, tarihini ve yaşamını öğrenmek, Türk dünyasının çeşitliliğine ve zenginliğine ışık tutar.